Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi buraları bayağı bir lootladık ettik. Bu şeydeki yerdeki ofisteki bazı şeyleri lootlamamışız. Hemen şimdi oraya gidiyoruz ofisimize. Şuralara tahta mahta çakabiliyorsak çakalım. Ha, buraya bir tahta çakalım da girmesinler buradan. Güzel. Burada bir şey varmış. Evet, onu aldık. Bak şurada da bir şey varmış. Ne bu? Aa, flash. Flash grenade. Aldım abi flash grenade'i. Bu ofiste hala bir şeyler var. Neymiş o? Yeşil bitki. Ya bunu da alacağım da yerim kalmıyor kardeşla. Almayacağım bunu, dur. Başka ne var ki burada? Bir bakalım. Bir tek o mu var? Masanın şu etrafında dolaşalım. Bazen nesneleri göstermiyor, yaklaşınca gösteriyor. Onun için böyle hızlı da hızlı, hızlı da hızlı dolanıyorum efendim yanlarında. Şimdi buradan nereye gidiyorduk? Şöyle açıldık. Buradan ta yok, geri dön. Buradan gitmiyoruz. Efendim şimdi şey yapacağız. Çiçek kalsın, bitki kalsın. Ama o bitki de işimize yarardı be. Ama neyi bırakacağız ki? Bırakacak şeyimiz yok. Dur lan, bitkiyi geri alayım. Gerekirse geri döner, merdivenlerden iner. Bitkiyi bırakırız efendim. Bak o tahtayı alamıyoruz mesela şu an. Yukarı kata çıkmamız lazım. Şunu söndürmemiz lazım. Allah belanı. Bu bir yansın. Sen yanmasan. Dur bakalım. Burayı söndürmemiz gerekiyor. Kardeş bir yan da öl. Öyle yok. Yan sen. Tamam, rahat yoluna git ya. Ben bekliyorum seni valla. Ne yandın kardeş la? La yandın tamam, bitti tamam, yandın hadi öl. Bunu söndürmemizin bir yolu olsa gerek. Dur bakayım, belki dışarıda vardır. Dışarıda yok gibi. Okey. Kardeş sen böyle oyunun sonuna kadar yanacak mı ya? Çok mu canı yanıyor? Vay babam kemiğine.
Seriously?
Ya illa kurşun harcatacaksınız bana. Yandın öl işte. Ne salak virüsmüşsün sen ya. Virüs.
Bu ne kardeş? Ha, bu kolu alamıyoruz. Kol kalsın. Burada bir liste gibi bir şey varmış. Listeye bakalım bu neymiş? Aa, K-kart. Bunu da alamıyoruz. Harika. Burada ne varmış? Magazin dergisi. Bunu da almıyoruz. K-kart nereye kullanılıyor acaba? Heh, vana. Buraya tak. Aa, kullanılmıyor. Vanamız var, kullanamıyoruz. Ne kullanılıyor burada? Bu kullanılmıyor. K-kart zaten kullanılmaz burada. Ne anladık biz bu işten?
Son of
Bir manyakla uğraş dur.
What the hell?
Bu nedir la harbi? Vallahi çekilecek çilemiz varmış bizim ha. Bir dakika, buraya baktık. Evet. Burada anahtar istiyor. Bu anahtar bizde var mı? Yok tabii ki. Ne ki bu şimdi? Oyun mu şimdi bu? Oho.
Son of a bitch!
Harbiden ya. Bilmem neyin bilmem neleri. Bağırma kız. Yürü git. Terbiyesiz. Orada bir kapı mı var lan? Aa, orada bir kapı var. Vay baban. Burada bir tane daha varmış. Ben seni öldürmedim Macila. Şimdi buraya ne koyacağız biliyor musun? Şu ne ya? Bu grenade launcher içinmiş. Vay baban. Bu şimdilik değil. Bunu da şimdilik değil. Medkit'e gerek var aslında ama şunu da şimdilik değil. Şu an nerede kullanacağımızı bilmiyoruz. Çok fazla malzeme var ya, onları toplayabilmek için bunları almam da yarar var diye düşünüyorum.
Seriously?
Kardeş tek yiyorlar, yatıyorlar, sonra geri kalkıyorlar. Bey. Dur bakayım. Şu kapıya da bir baksak iyi olur aslında. Ah be, o kapı da kapı değilmiş. Süsmüş o, süs. Bizi şu depodan bir tane de içeri koysalar da o içerideki yerden kullanabilsek. Böyle tek tek gezip duruyoruz. Hiç hoş olmuyor yani. Mesela bunu alacağız şimdi. Buraya koyacağız. Bir yerleri, kapıları, pencereleri şey yapalım. Çivileyelim efendim. Heh. Bunu buraya bir ekleyelim kardeş. Güzel. Bunu buraya ekledik. Buraları bir dolaşacağız. Şuraya gidemiyoruz. Bunları hallettik. Dur bakalım. Bir gezek bakalım. Belki görmediğimiz bir şey vardır. Şuradan gidilecek bir yer var mı? Bir daha bakayım. Bu pili alamıyor muyum? Alamıyorum. Ey bakalım, alamayayım.
Burada lootlanacak bir şeyler var demek ki. Bak mor gözüküyor. Aha. Hayda. Oğlum bunlar vardı. Biz niye görmedik diğer oyunda? Aha burada da bir yer varmış. Heh. Güzel. Kayıt yeri var burada. Kayıt yeri varsa depo da vardır. Oh be sonunda. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Güzel. Bunlar dursun kardeş. Neymiş? Ne bu? Heh, barut bilmem nesi. Bu ne? Kurşun. Oh be. Burada bir yer var. O ekstra kurşun. Güzel. Bu nedir? Heh. Tamam. Kapıyı açacak zımbırtıyı bulduk. Şimdi şuraya gelelim. O kapı açma zımbırtısı, elektrik zımbırtısını burada bırakalım. Şu kurşun diğerine yarıyor değil mi? Diğer silahımıza. Diğer silahı alalım elimize. Yo, diğerine yaramıyormuş. O zaman bunu da bırakıyoruz, bunu da bırakıyoruz. Bu silaha yaramıyormuş. Sadece şu kurşun kullanabiliyoruz. Güzel. Bir dakika, tamam. Bunu bulmamız iyi oldu. Şimdi hızlı bir şekilde ofise değil de şuraya gideceğiz. Bak şuna takacağız onu. Değil mi? Evet, hızlı bir şekilde oraya gidelim. Bir dakika ya, tahta var mı tahta? Depomuzda bir bakalım. Tahta. Tahta yok. Okey. Varsa camlara takarız falan diye düşünmüştüm ama şunlara bak, görüyor musun? Bunlara tahta taksak iyi olurmuş. 3 tane de tahta ihtiyacımız var. Beysiz. Allah belanı versin. Kardeş amma yedin ha. Ham ettin beni la, ham ettin la. Durduk yere ısırıldık kardeş. Hiç yakışmadı bu. Şuradan mı gidiliyor? Bakayım. Evet, dümdüz gidersek ulaşıyoruz. Burada almadığımız bir şey vardı sanki ya. Bir bakalım bir daha da. Sanki bir şey almadık burada ya. Aldık mı? Demek almışız. Okey. Şöyle bir daha kolaçan edeyim de. Mavi yanıyorsa almışızdır zaten. Tamam. Lootlayabildiğimiz her yeri lootlamış olduk. Şimdi şu ışığı bir takalım da. Kardeş şunu bir takalım da. Heh. Bu iş bu kadar ya.
Anybody here?
Kimse var mı? Aa! Bak burada depo yok. Güzel. Heh. Bu çok iyi oldu be. Vallahi bu çok iyi oldu. Çok dardı yerimiz. Allah, bu manyak yine buralarda. Ne yapacağız şimdi? Bu beni takip ediyor. Ana! Bu psikopat bizi yakalarsa
Bet he's not part of the rescue squad.
bu çok hayırlı bir adam değil diyor. Evet, bence de değil kardeşim. Neymiş bu? Ne oluyor be? Aa! Dayı sen öldün mü?
Heh, sprey iyidir. Bu neymiş kardeş? He, aşağı nasıl ineceğini gösteren ıvır zıvır. Ama bu yırtılmış. Bir tek şu kız var. Kızı bulmamız gerekiyor. Kız yukarıdaydı. Dur bakayım. Yukarıda mı hala? Evet kızımız. Aa, aslan var burada. Bunun nasıl olduğunu hatırlamıyorum ama. Bir tek kız var. Kızı bulmamız lazım. Çok kurşunumuz yok. Zombilere boşa sıkmayalım dedim. Burası kitle. Burada bilmem ne anahtar istiyor. Şurada bir sır var. Resmen aynı oyunu ikinci kez oynattırıyorlar bize ya. Sallandım ama yıkılmadım diyor. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Burada bir kasa var ama şifresi yok. Tabii ki. Buranın anahtarı yok.
Turns a museum into a police station.
Tamam. Şunu alabiliyormuşuz. İyi. Onu alalım. Datlı. İyidir. Buranın kapısını açamadığımız için kırmızı mı gözüküyor yoksa şu zımbırtı olduğu için mi kırmızı gözüküyor? Bu 979 değil mi la? 9 7 14 mü? Öyle bir şeydi. Neyse dur bakalım. Bir önceki oyundan bildiğimiz için yapabilir miyiz? Kesin şifre değişmiştir. Aman diyorlar sakın şifreyi bulma. Merhaba, hoş geldin. Gülümse. Neyse sen ölmeyeceğim belli ki. Üst kat nanay. Üst kattan iş çıkmadı. Şimdi biraz da alt kat gezelim. Orada anahtar istiyor. Burada kristaller istiyor. Okey. Aşağı yoldan gidelim. Bir de şurası var gidebilecek. Değil mi? Evet, tek gidiş yerimiz burası. Oy şşt, hemşerim ne yapıyorsun? Korkutuyorsun insanı. Yakışıyor mu sana? Koskoca polis memurusun. Şunu kombin edelim. Güzel. Kardeş şunu alalım. Cebe. Harika. Şu neymiş kardeş? Ot. La yapma yapma yapma. Öyle şey hiç, hiç hoş değil ya. Hiç hoş değil.
What was that?
O kimdi diyor. Allah. Vay baban kemiğine.
Jesus.
En azından bu koridor sağlam olsun. Burayı açamıyoruz. Anahtarımız yok. Anahtarı ne onu almış götürmüş. Satamadan getirmiş kardeş. Buraları tahta çakamıyoruz çünkü tahtamız yok yeterince. Of, bağırmayın. Bağıran insanları çok hoşlaşmıyorum. Hele zombi olunca bu da bizim bir işimize yaramıyor. Burada harita varmış. Ne bu? Evet, harita. Güzel. Operasyon odasının haritası. Şuradan çıkabilirsin diyor ama oradan çıkmadan önce burada loot yapılacak bir şey var gibi. Yapabiliyor muyuz? Bir bakalım. Heh. İşte bu be. Güzel. Şu an temizledik mi? Ha, temizledik. Güzel oldu. Kapıyı bir açalım. Ah be. Kapıyı açmak için malzeme yok yanımızda. Dur bakayım. Bu da otomata takmış kafayı. Deli. Heh. Buradan lootumuzu aldık. Koridor temiz. Bu kapıyı açamadık çünkü kapı kıracağımız yok. Şey. Bu ne? Heh, bilgi. Tamam. İlk bulmamız gereken şeyler bunlardı aslında. Bu neymiş? Tamam, güzel. Bu şimdi kalkar bu manyak. Kalkmadan bu kasanın anahtarı şifresi yok bizde. Ne yazık ki. Bu herif uyanmadan buradan tüyelim. Heh. Bu neymiş? Operasyon raporu. Hiçbir işimize yaramayan bir bilgi daha. Ups, burası değil. Burada bir şey varmış. Neymiş bu abi? Okey. Tamam. Şu ne oydu? Ned miydi? Evet, Ned'di. Şu da neydi la? MTP miydi? Ne öyle bir şeydi. MRSD miydi? Aa, yok. Neyse, hatırlayamadım. Neydi ki bunun şeyi ya? Vallahi internetten bakacağım arkadaşlar. Aynı şeyi bir daha bir daha yaşamak istemiyorum. Onun için internetten bakacağım. Evet, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video, bir sonraki bölümde devam edecek. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.